Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü videomda yine sınıf arkadaşım ve kankam Mesude var. Şimdi bu videomuzda iki tane kutu açacağız. Bir büyük, bir tane de küçük. Biliyorsunuz ki ben hep sadece tek bir video atıyordum hep e, kargolar açarken. Bugün de kankam Mesude ile birlikte açacağız kankiştom. E, bugün bizde kalacak Mesude. E, bu şekilde de şimdi biz de sizinle birlikte vakit geçirelim, video e, video çekelim diye şey yaptık. E, şimdi arkadaşlar ilk küçük e, kutumuzdan başlayacağız. Böyle açtık biz zaten. Hemen açalım ve başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şu şekilde Ağustos ayına özel yaz indirimli bir Oriflame kataloğumuz var.
Ve arkadaşlar şöyle ee, fiyat listesi çıkıyor. Fatura çıkıyor yani e-arşiv fatura. Bunu kenara koyalım, gerek yok.
Kağıdımız
Şöyle Oriflame'ın üç tane koltuk altı e, losyonu var. Şöyle Activelle.
Activelle üç adet.
O zaman Şenel başka ürünü tanısın. Haydi geçelim.
Arkadaşlar şu şekilde iki adet losyonumuz, kremimiz var şimdi. Üzerinde Friends World yazıyor. Aile, hayır arkadaş dünyası, arkadaşlar dünyası. Bu şekilde iki adet kremimiz var. Losyonumuz da var. <laughs>
Ve arkadaşlar şöyle iki adet e, parfümümüz var.
Arkadaşlar şu, şu iki adet kremimiz var. Üzerinde Be My Valentine Hand Cream yazıyor. Yani el kremi. Ee, şimdi Mesude'nin diğer ürünüyle geçelim.
Ve arkadaşlar şöyle Tione'nin Oriflame'ın şöyle üç tane ne ay dört tane ne deniyor buna?
Rimel, maskara.
Rimel. Ben kızım ama e, sadece fondötenin ve rujun nereye sürüldüğünü biliyorum. Hiçbir ilgim yok. Ojedir, <laughs> makyajdır. Serbest yani o şekilde.
Aslında makyajların nereye sürüldüğünü biliyor makyaj aletlerinin Mesude ama o çok uğraşmıyor onlarla, <laughs> evet.
İki tanesini. İki tanesini biliyorum. Şenel başka ürünümüzü tanıtsın. Haydi geçelim arkadaşlarım.
Arkadaşlar şöyle Oriflame'in Eclat Treasures yazan bir parfümümüz var. Bir adet.
Şöyle bir vücut losyonumuz var arkadaşlar. Oriflame'in tabii ki de. Şenel başka ürünümüzü göstermeye geçsin o zaman. Haydi geçiyoruz arkadaşlarım.
Arkadaşlarım şu şekilde bir B B kremimiz var. Küçük mini bir krem. E, bu da son ürünümüzdü değil mi kankacığım?
Evet, bakın şöyle kutumuz.
Evet, kutumuz boşaldı. E, bu şekilde B B kremimizle sonlandırıyoruz ve büyük kutumuza geçiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar aslında büyük kutumuza geçmiyoruz. Bir şunu unutmuşuz içinde. Bir de az önce kenara aldığımız küçük kutunun içinden çıkan bir kutumuz var.
İğnemiz nerede? İğnemiz nerede?
İçine ne var bir bakalım. İlk iğnemiz, bir bakalım iğnemize arkadaşlar.
İğnemiz nerede?
Arkadaşlar şu şekilde iğnemiz var. İğnemizle kutularımızı açacağız. Açalım ve tekrar görüşelim.
Arkadaşlar şu şekilde açıyoruz. Açtık zaten iğnemizle. Tabaklar çıktı kanka. Şu şekilde. Çok güzel.
Ee, bunları, bu tabakları Şenel tanısın.
Şirin. Evet.
Şöyle.
Şu şekilde tabaklarımız var. Bu bize Oriflame'den hediye geliyor arkadaşlar. Kaç adet?
Şöyle çıkaralım, arkadaşlarımız da görsün.
<laughs> Şöyle altı adet e, çok tatlı, şirin.
Şöyle kutumuz da boş.
Evet. Tatlı, şirin bir makas, makas <laughs> diyorum. Tabaklarımız var.
Şu şekilde.
Çok tatlı.
O zaman büyük kutumuzu açalım.
altı adet. Büyük kutumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi bir büyük e, adet e, büyük kutumuza geçiyoruz. Ne yapıyorsun?
Açıyorum. Bu sefer arkadaşlar karşısında açalım.
Niye açıyorsun?
Onlar da görsün.
Hayır hayır.
Tamam. O zaman
Arkadaşlar şimdi büyük e, büyük büyük kutumuzda bakalım neler var, ona bakacağız. E, İlk önce açalım. Sonra tekrar geçelim. Arkadaşlar şu şekilde açtık. Oo, bir sürü dolu. Şimdi tekrardan tanıtmaya geçelim.
ve arkadaşlar Oriflame'ın Accent Forge'nin e, kadınlara özel e, şöyle yüz elli milimlik küçücüklük deodorant sprey.
Erkeklere özel galiba o kankacığım.
Erkeklereymiş, pardon arkadaşlar. Şu an burada on bir tane şöyle deodorant spreyimiz var.
on bir adet şu şekilde.
on bir adet şöyle. O zaman Şenel ürünleri tanıtmaya geçsin arkadaşlarım.
Şimdi benim ürünüme geçelim.
Haydi geçiyoruz öbür ürünümüze. Öpüyorum.
Arkadaşlar şu şekilde limon çiçeği özlü bir kolonyağımız var. Bir adet. Şimdi Mesude'nin ürünüyle geçelim.
Ve arkadaşlar şöyle üç tane aynı, bir tane farklı e, e, parfümümüz var.
üç adet olanın Eklat, bir adet olanın Divine e, parfümünden yapılmış bir ürün.
Sprey. Pembe şöyle. Şenel başka ürünü tanıt.
Arkadaşlar demiştim ya, Divine demiştim. Bu da Divine'ın parfümü işte şu şekilde uzunlamasına bir parfüm Divine. E, şimdi Mesude'nin ürünüyle devam edelim.
Ve arkadaşlar öbür büyük öbür küçük kutumuzdan çıktığı gibi bir tane de büyük kutumuzdan Activel'in e, koltuk altı deodorantı çıktı.
Losyon.
Losyonu pardon. Şöyle öbür ürünümüzü tanısın.
Arkadaşlar şu şekilde Possess Men e, erkeklere özel bir deodorant spreyimiz var. Şimdi Mesude'nin başka bir ürünüyle devam edelim.
Ve arkadaşlar ilk önce şunu göstermek istiyorum. Bir tane Oriflame. Şöyle Oriflame'ın bir tane kataloğu var. Şenel öbür ürünümüzü tanısın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz.
Arkadaşlar şu şekilde Essence Co'nun e, bir tane sabun galiba bu arkadaşlar. Evet, sabunu var. E, Mesude'nin bir ürünüyle daha devam edelim.
Şöyle bir Infinity Oriflame'ın bir parfümü var. Şenel öbür ürünümüzü tanısın.
Arkadaşlar şöyle bir adet bir farımız var. Ee, sanırım far gözler için işte. Bir adet farımız var. Mesude'nin ürünüyle devam edelim.
Şöyle arkadaşlar, e, yine Oriflame'in Lash and Brow Restore'ın rumelmiş bu, ben bilmiyorum.
Rimel. Maskara.
Rumel ya da maskara nereye sürülüyorsa işte iki adet. Şenel öbür ürünümüzü tanısın. Hepinizi seviyoruz. Unutmayın.
Arkadaşlar şöyle bir adet bir rujumuz var. Şu renkte gördüğünüz gibi bir rujumuz var. Mesude'nin ürünüyle devam edelim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar aslında Mesude'nin ürünü değilmiş, kutumuz boşaldı. Bu kutudan da bir tane daha yine o ek kutumuz çıktı. Yine bunu açıp görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar yine içlerinden şöyle biraz daha mı küçüğü genişi mi?
yok, e, aynısı altı tane bundan var arkadaşlar.
Olur. Yine aynı şöyle altı adet sanırım.
Öbür
Bir bakalım.
evet.
<laughs> Şöyle. Şu şekilde. Şirin yine. Şöyle şirin şirin tabaklarımız var.
Kutuyu ben bir dakika, bir dakika.
Şöyle.
Şöyle altı adet deminkinin aynısı on iki tane bu desende.
Evet. Bu kutumuz da boşaldı arkadaşlar. altı adet desenli şirinli bir tabaklarımız var. Şimdi videonun sonuna geçelim arkadaşlar. Kutularımız boşaldı. Evet arkadaşlar, kutularımız boşaldı. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, benim abonelerim daha fazla olmasını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyoruz. Görüşmek üzere.